Dostlar hepinize merhaba. Bugün koyunu, kuzuyu, keçiyi ne varsa kattık. Hepsini getirdik. Muhammed arkadaşımıza tuz verdi. <coughs> Kemal abi toklulara yolladık. Şimdi bunları biz ikimiz bugün kontrol altında yayacağız. Çünkü geride kalan kuzular oluyor. Hamlayanlar var. Ondan sonra keçileri yeni kattık. Koyun hızlı gidiyor. Dağılıyor. Mesela aşağıda bir tane koyun ikiz doğurdu. Yani iki kişi olmasak belki de farkına varamazdık. Bu aylarda koyun yeşili yediği zaman iki güne bir canı tuz ister. Yani şöyle cebinizde bir poşet karıştırın. Hemen tuz zanneder koşar. Çok yemezse bile sürekli arzular. Nasıl yani biz yani manavdan aldığımız yeşillikleri tuzsuz yiyemiyorsak aslında doğada onların tuzu var. Onların tuzu var. İşte gene de biz alışmışız. Yani domatesle de, patlıcanla da, şundan da, bundan topraktan tuzunu alıyor yani. Muhammed ona bir yardım etsene ya. He. O yüzden bu hayvanlar tabii ki selenyumunu tam olarak alamıyor. Yani tuzunu almak zorunda. Ona da ek olarak yani her şeyi doğadan alamıyor. Artık fosfor mu oluyor? Kalkmadan şey yap. Bir tane koyunumuz da doğumda yemyeşil çağrı akıyor. Şimdi Muhammed ona yardım edecek. Muhammed eldivenini çıkar, elini yıkarsın. Tutayım ben. Tamam. Kevenden dışarıya çıkartalım. Şöyle. Şöyle çevireyim ben. Şuraya düz yere götürek. Montunu da çıkar ki kolun şey olmaz. Kimisi tuz yiyor böyle. Kimisi gitti. Evet, tamam, buraya yatır. Heh. Muhammed onu yere yatıracak. Dur ön ayağından ben tutayım. Heh. Dur bakalım bu niye zor doğru. Ha, kuzunun ayakları gelmiş bak. Diğer ayağı da gelmiş mi? Bu aylarda hayvanlar hareket ediyor. Bir de yeşillik yiyor. Doğumlar çok zor olmuyor. Demin bir tanesi aşağıda ikiz doğurdu. Hemen 2 dakikada. Ben diğer kuzuyu çıkartıp önüne koyarken baktım kuzunun kafası çıkmış. Muhammed dur ben şurayı tutayım. Çek ayakları. Tamam şimdi kafayı.
Canlı canlı doğum mu diyoruz buna Muhammed? Çek çek ha. Bunlar da sapsarı. Yeşiliği. Muhammed bu tek olduğu için biraz zor çıktı. Aslında kuzu da çok büyük değil. Muhammed önüne koy. Bak kuzunun arka bacaklarından tut. Getir. Şey yap Muhammed, böyle arka ayağından tut, bir havada salla böyle. Şöyle bir salla. Uzun zaman haznede kaldığı zaman ağzına çağra suyu dediğimiz su kaçıyor. O da biraz kuzuyu sıkıntıya koyuyor. Normalinde olacak kafasına biraz soğuk su dökeceksin. O zaman kuzu kendine gelir. Bir de bu hep söylüyoruz ya. Sen git elini yıka Muhammed. Annesinin kuzuyu yalaması gözenekleri açıyor. Bir de o üzerindeki suyu götürüyor. Bak hayvan sersemledi. Biraz kuzuya yaklaşmadı. Sen ön tarafa git, ben geliyorum Muhammed. Şimdi koyunun yalaması onun üzerindeki şey. Kılıç. Kılıç da onu bekliyor. Eskiden büyük kartallar varmış. Onlar öyle kuzuları falan kaçırıyormuş. O yüzden orada köpeğin rolü de büyük oluyor. Tilki bile gelip bu kuzuyu kaçırabilir yani. Evet derler yani koyun başını verir kuzuyu vermez ama yine de dikkat şart yani. Bir bakalım erkek mi dişi mi? Erkek bir kuzumuz. Gel bakalım kızım. Yerler ıslanıyor böyle. Sapsarı kuzu. Yayılan hayvan bu aylarda böyle oluyor. Bu iş ekip işi. Ekip bol olacak koyunu. Nisan 15'te doğumunu yaptıracaksın koyunun. O koyunu yavaş yayacaksın. Kuzuyu hamlatmayacaksın. Pek problem olmuyor. Bu bölgede kışın hiç iyi olmuyor. Ancak kışın hayvan sayısı az olur. Yeri çok geniş olur. Yiyecek bol olur. Dayarsın yemi. Koyuna süt yaptırırsın. O zaman belki birazcık farkını görürsün. Yani hepsini denedik. Her mevsimde koyun doğuyor. 10. ayda tutun. Ta ertesi sene 8. aya kadar doğum olduğu yıllar oluyor. O zaman da kurak döneme geliyor 8. ayda.
Çağra suyu çok güzel oluyor bunların. Ama kışın doğan koyunların çoğunda çağra suyu iyi olmuyor. Çünkü vitaminli bir şey mi ki hayvan? Kuru gıda hiçbir zaman şu ince çayırın yerini tutmaz. Tuzlar arttı. Birazdan erkek tuzlarımızı getireceğiz onlara. Bizim eşek gelmiyordu. Çünkü tuzu görünce nasıl koşarak geldi. Şu. Ona da çan takıyoruz. Bazen geceleri köyün içine kaçıyor da hemen insanlar Mustafa eşeğin kaçtı diyorlardı. Bunlar da oğlaklarımız rengarenk. O oğlan ki bu işte. Kayada mayada oynayacak. Çok sever. Kangal köpeğine komut vermenize gerek yok. Koyun dışarıda yattığı zaman da her biri bir tarafına yatar. Bak şu anda Kılıç, Temel arkadaşımızdan getirdiğimiz köpek doğal olarak kendiliğinden burada bir sorumluluk aldı. Bu koyunu beklemek istiyor. Çünkü o da biliyor ki dışarıdan ona bir zarar, tehlike gelebilir diye. O burada bekliyor. Bazen mesela hayvan evde eşinin yanına gidiyor. Ben ne yapıyorum ona? Kızdığım zaman hemen koşuyor davara gidiyor. Yalnız köpeklerin şöyle de bir huyu var. Senin o doğuran veya ayağı kırılan bilmem ne hayvanı gördüğünü gördüğü zaman tamam diyor, sahibimin haberi var. Benim beklememe gerek yok. Bazen köpeğin bir tanesi eve gelmediği zaman biz diyorduk kesin dağda bir hayvan kalmış. Hemen gidiyorduk. Sağa sola bakıyorduk ki hayvan zaten kalkıp geliyor, seni arabayla falan gittiğin zaman görüyor. Yerini gösteriyor sana. Bu kuzularımızı da daha bugün kattık içine. Mezarların içinde anneleriyle bak yeni katılan koyun da kuzu da hiç kirlenmemiş. Karabaş gel. Ya. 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 Kılıç. Kılıç. Çelik. Ya ya ya. Dün bir arkadaş abone oldu. En çok dedi dikkat ettiğim köpektir. İnsanlar yani koyundan çok köpekleri görmek istiyor.
Biz de gösterelim. Şu anda burada 3 tane dişi köpeğimiz var. Bir tane erkek var. Erkeğin biri evde, onu getirirsek boğuşuyorlar. Öndeki karabaş olan çelik, arkasındaki kılıç. Bunlar ikisi dişi ve aynı ırktan. Ama zaman zaman eşli olursa boğuşabiliyorlar. Bu da karabaş emektarımız, erkek damızlık köpeğimiz. Böyle. Esas emektar burada. İşin mutfağı derler ya. Bu Zeyna 12 yaşında falan. Bunu da Sivas'tan getirmiştim. O zaman bakım ve beslemeyi tam bilmiyorduk. Hayvanlara yağlı süt vermişiz. Biraz yaktık içini. Bir de koyunun içine attık. Yanıyor öyle. Çok büyümedi. Eşi çok büyüktü. Bu da dişi. Halen kafa tutuyor. Ben bunun döneminde daha kurdun koyunun çevresine yaklaştığını hiç görmemiştim. Gençken yani. Zeyna kaybolurdu. Bir bakarsın akşam köye girerken köye 100 metre falan kaldığında tam koyun emniyete bindiğinde Zeyna koşarak gelir arkadan koyunun içine katılırdı. Onun ses tonunda neyin geldiğini bilirdik yani. Kurtla domuza daha farklı. Eve gelen bir komşuya. Yani karakteristik özelliği çok mükemmel. Adamı ısırmazdı ama o adamın geldiğinde sana söylerdi. Sana söylerdi. O yüzden onun neslinden bir tane almıştık. Onu da bir arkadaş istedi ısrarla. Akbaş çıktı. Ona verdik. Bugünlerde koyunu çok yakın yayacağız. Bu hayvanın da bir ayağı bükülüyor. Bu güneşten vitaminini alması lazım. Belli bir süre vitamin aldı mı düzeliyor. Bir de ağaç bağlayacağız onun ayağına aynı kırılmış gibi. Öyle düzeliyor. Bunlar da geç doğan kuzularımız. Hamlamadığı zaman biraz hızlı gelişiyor. Yani biz de hesap kitap yapıyoruz. Mecburen tokluya farklı bir adam bulacağız ki toklunun girdi maliyeti kadar bu kuzuların içine fire vermeyelim. Bu sene bir kısmını kontrol edemedik. Firelerimiz oldu çünkü burayı boş bıraktığın zaman buradan gidiyor. Her bir iş bölümü ayrı olmalı. Eskiden bu aylarda mesela bizim koçlar tesadüfen böyle gebe kalan koyunları kovalıyorlardı, kuzuyu düşürtüyorlardı, koyunu öldürtüyorlardı. Erkek, dişi her zaman ayrı olacak. Koçları biz kattık içine.
40 gün sonra ayırdık. Şimdi bu koç bunun içinde olacak. Doğuracak koyun hafif kokacak. Hele erkek toklular onu devamlı kovalar. Kendi de iyileşmez. Koyuna da huzur vermez. Bunlar da keçilerimiz toklunun içindeydi. Tokluyu çok hızlı götürüyorlardı. Biz de tokluyu yemlemeye başladık. Hem içine girip yemi kirletiyorlardı. Hem de toklu çok hızlı hareket ettiği zaman et tutamıyor. Büyüklerden duyduğumuz koyunu yayacaksın. Ondan sonra tuzlayacaksın. Tuzdan sonra biraz daha yayacaksın ki su içtiğinde midesine tuz oturmasın. Yani güzelce böyle iyicene yeşillikte yayılacak. O gün devamlı suyun etrafında olacak. Bu yeşil dönemde devamlı suyun etrafında. Şu keçimiz de o gün dağda doğurmuştu. Ya dedim büyük bir keçi herhalde hasta, kevenlerin içinde bakıyor. Hayvan gizleneceği yeri biliyor. Yağmurdu demek ki hayvanlar hızlı gitti, fark edemedik. Gittim ki bu oğlağı doğurmuş ham keçi. Ya abi hayvanlara katıldılar. Kendiliğinden eve geldiler. Demek ki bir gün kalmış dağda. Öyle bir sıkıntı işte. Şu keçimiz de Saanen ırkı. Bir tane memesi bayağı bir dolu. Bunlara doymayan kuzuları bırakıyoruz. <laughs> Keçinin canı çok şeydir bak. Hemen oğlan boynuzu biraz incimiş herhalde. Bağırdı. Ya işte ufak hayvanı iç içe eziyorlar. Kimi topal, kimi şey. Hayvanın kontrolü çok önemli. Bazen ihmal ediyoruz, gücümüz yetmiyor. Kontrol olmayınca o sakındığın şeyden daha fazla maliyetin oluyor. Bunları işaretliyoruz. Annesini de işaretliyoruz. Herhangi bir sıkıntı olduğunda hangi kuzu hangi koyunun onu bilmek lazım. Tek olanlar problem değil. O zaten kuzusu olan koyuna çok da işaret vurmana gerek yok. Ha şunlar. Saanen ırkı kültür ırkları olduğu için demek ki talebi karşılayamadığından dolayı süt çoğalsın diye bir kırma falan yapılmıştır. Nazik bir ırk, pek buraya gelmiyor. Bizim kara keçi gibi değil. Bunlar genelde böyle Akdeniz, Ege bölgelerinde falan. Tabii doğum yaptığı zaman yavrusu oraya adapte oluyor, bir de kırılıyor. Bunlar oğlanı doyuruyor. Ekstra da kuzu bırakıyoruz. Yani bir takviye.
Onun oğlağı da tek bir oğlak ama maşallah baya büyük. Tek olduğu için keçi iyi bakmış. Bunlar da Honamlı ırkı. Bunların sütü çok kaliteli oluyor. Az oluyor kaliteli. Oğlakları ikiz de olsa şu boyutta oluyor yani. Çünkü hayvan hem sallı, arası uzun, hem de boylu. Şimdi hayvanları tam ıslah edemiyoruz. Yani doğru bir çiftleştirme olduğu zaman güzel bir yavru elde edebiliyorsun. Ama rastgele aman bir tane oğlağı olsun da bir tane kuzusu olsun da dediğimiz zaman o zaman işte yanlış bir damızlık seçiyoruz. Her yıl seleksiyon şart. Yani o yıl sıkıntılı hayvanı takip edeceksin. Bu genç de olabilir. Her dişi hayvan, her erkek hayvan damızlık olacak diye bir şey yok. Ya bu dişidir, bunu koyun yapalım diye bir şey yok. O da eğer damızlık vasıflarına uygun değilse o seçilebilir. Evet, kuzular biraz yıpranmış. Bunları bir gün ayıracağız içeriye. İyicene dinlensinler. Koyun biraz bağırıp çağıracak ama <laughs> Muhammed bana bakıyor. Muhammed, video çekim. Seni popüler edeceğim. <laughs> Buradan vereceğim bir mesaj var mı kardeşim? Ne? Ne yapıyor keçi? Buraya bir şey yatmış gibi. Keçi mi yiyor? Bak şöyle yuvarlak. Görüyor musun? Aynı yuva gibi değil mi? Ağdaki bir yuva insanı çok heyecanlandırıyor. Acaba buraya ne yatmış? Bak şurayı nasıl kazmış. Bir yabani hayvan merakımız var yani. Çünkü niye meraklıyız? Hayvanların nesli tükenmek üzere olduğu için sıfır yok oluşa doğru gidiyor. O yüzden rastgele bir hayvan görürsek amenna, ama hayvan çok olsa günlük görsen belki de tavşan yanından kaçsa dikkatini çekmez. Bugün iyi ki Muhammed'le gelmişim. Sağ olsun Kemal abiye de rica ettik. Doğumlar falan oldu. Yeni kuzular falan. Mal 3-4 bölüktü, çok zorluydu bizi. Kim mezarlığın içinden dışarı çıkıyordu, kim şey yapıyordu. O yüzden böyle hem yavaş yayacağız. Daha önceleri biraz hızlı gidiyordu. Yapacak bir şey yok, adam yok. Kılıç. Kılıç bazen eşinin yanına kaçıyor ama geldiğinde de davarı güzel kontrol ediyor. Sabahleyin hemen koyunun ön tarafını aldı. Ben bu keçiyi gördüğüm zaman aynı böyle geyik falan aklıma geliyor. Hemen hemen aynı familyadan sayılır. Sonuçta çoğu şey. Kevenler ne kadar büyümüş ki bu çıbık keven. Köpek çıbık kevenin altına yatmış, aynı ağacın altında gölgelenir gibi gölgeleniyor.
Karabaş. Zeyna. Bu koyunumuzun da memesi biraz şiş. Bunları hep biz penisilin gruplarından antibiyotik yapıyoruz. Ondan sonra memelerine kuzu bırakıyoruz. Zeytinyağı sürüyoruz ki yumuşasın diye. Topallıklar da var bu çamurdan dolayı. Yarın yine ilaçlarımızı alacağız. İlaçları aldıktan sonra bir de bıçak alacağız. Tırnağı, yara, mara olanların hepsini elden geçirmemiz lazım. Yoksa problem. Dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Erkan Tan diyordu ya, bu videolar sizin için. Tabii o saçıp savuruyordu palavracı adam da. Bizimki sadece doğadaki gördüğümüz şeyleri, yaptığımız işleri size aktarmak. Size aktarmak. Koyun bayağı hamlamış. Yatıyorlar hep. Çünkü ilk günlerde yerler ıslak oluyor. Koyun da ıslak olduğu zaman 120 ile gidiyor koyun. Durduramıyorsun. O yüzden hamlanıyor ama 2-3 adam olacak, bir hafta 10 gün o koyunu sürekli azarlayacaksın, bırakmayacaksın. Ha, burada da doyar. Evet, biraz depelenmiş ama 5 kilometrede gitse aynı doyar. Zamanla o. Mesela koyun tam hamını çıkartır, kuzu hamını çıkartır. Koyun o kadar değil de kuzu bayağı hamlanıyor. O zaman akşamdan çıkartırsın, sabaha kadar koyun nereye giderse gitsin. O yüzden yani Köroğlu Dağı da bizi bekliyor. Daha meşeler yeşermemiş. Herkesin bir saplantılı hali var. Bu da bizim Bayram arkadaşımızın saplantılı hali. Şu kayayı görse, ya tertip bunun içinde acaba bir şey var mı? Ya Bayram, yerli kayanın içinde ne olacak? Gözünü sevdiğim. İnsanlar ilgi alanlarıyla kendini belirtirler. Yani Avrupa'da çocukları bırakırlar ya, acaba ne iş yapar çocuk falan diye. Hangi mesleği seviyorsa. Şimdi bana söylerler yani, ya sen o kadar dağ taş geziyorsun, hiç şüpheli yer yok mu hazine anlamında? Vallahi hiç hevesim olmadı diyorum. Çünkü öyle şeylere heveslenen insanlar biraz da böyle pek doğru yoldan para kazanmayı sevmezler yani. Kestirmeden hep gitmek isteriz. Oysa ki yani hazineye ne gerek var? Şu hayvancılığı düzgün yaptığın zaman belki hazineyi bulduğunda bulduğun arkadaşla beraber birbirine silah çekersin ama şurada Beslediğin hayvanın ürününü bir arkadaşınla paylaşabilirsin. Bir insan çalışabilir. Ya sen bir yerde çalışabilirsin. Şu güzel oğlaklar varken ne işimiz var hazineyle ya? Ben bu ziynet eşyasını hiç sevmedim ya. Yani insanlar böyle heveslenir. Zevklerle renkler tartışılmaz derler ya. Al işte efendim şu kadar bilezik. Hiçbir şey anlamış değilim ya. Yani neyin hevesleniyorlar? Belki bir dayanıklılığı vardır. Yani yerin altında çürümez etmez, o ayrı bir konu da. İnsanlar çok meraklı abi. Adam ta dışarıdan geliyor, buradan yayla kiralıyor. Yayla kiralamasının amacı da oralarda hazine aramak. Şeyi de merak etmem yani, bazı insanlar tepki gösterir. Abicim hevesliysen, bulabiliyorsan al götür, benim hiç umurumda değil. Bir gün daha bir yere bir kazma vurmuş değilim. Emek daha güzel oluyor. Yani terlemezsen o işin randımanını alamazsın. Bu oğlan doğum videosunu çekmiştik bugün. Kocaman eşek olmuş. Doğru mu? Kaçma. O zaman niye kaçmıyordun? <laughs> Böyle. Hayvanlarımızı beslersek, hayvanlarımızı tanıtırsak, tarımımızı yaparsak bu bize yeter. Bizim sanayimiz bu. Tarımcılık yapmazsan ekmek olmaz. Hayvancılık yapmazsan et ve süt ürünleri olmaz. Oğlakcağızın boynuzu kırılmış, kanıyor da işte. Şimdi işte her şey doğada. Şu anda katı bir yağ olsa, tereyağı falan, bastır o kanı hemen durduruyor. İnşallah ileride çıkar hayvanın bir boynuzu olmadı mı pek güzel gözükmez. Bak kuzular yorulunca nasıl yatıyorlar. Bazı oğlaklarımız uyuyorlar. Onları da biz uyandıracağız. Oğlaklar çok yorulmadı. Anneleriyle beraber tokluğun içindeydi. Hep ben böyle onları yakınlarda yaydım. Ama yine de tabii ilkbaharda koşan hayvanlar oluyor. Onlar biraz küçük oluyor. Türkiye'de böyle arkadaşlar. Bizim bu kırsallarda hayvan beslemesi çok zor. Çünkü kimse hayvandan anlamıyor. Hayvanın işletmesi cehennem gibi oluyor. İki insan aynı odada yatamazken 300 tane hayvanı bir yere koyuyorsun. Kapı baca kapalı. Doğum zamanlarını bilmiyoruz. Yani o yüzden insanların elinde ne kalırsa. Yoksa yani buralarda ben tarım ve hayvancılığı biliyorum diyen yok. Adamın babası tarlaya kaç dönüme kaç kilo gübre atıyorsa daha 50 senedir onunla devam ediyor. Bir ilerleme kaydedebilir misin? Edemez.
Hani hep fesat düşünüyoruz ya. Demin dediğim gibi kestirme böyle. Nerede ne çalıp çırpabilirim acaba? Terlemeye gelemeyiz biz. Böyle kaypak bir toplum olduğu müddetçe bir arpa boyu yol gidemeyiz. Ancak nüfusumuz artar. Başka bir şey olmaz. Oldu dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kusuruma bakmayın, ben bazen böyle dokunuyorum. İçimden ne geçiyorsa söylemek zorundayım.